Diğer taraftan iş arama becerileri eğitimleri düzenliyoruz üniversite öğrencilerine dönük. 17 programda 850 kişiye ulaştık. Yeni nesil mentörlük programına baktığımız zaman aslında sizleri firmalarla buluşturma, firmaların beklentileri sizin açınızdan öğrenmeniz, bir projeniz varsa bu projeyi firmalara sunmanız açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. İşveren açısından baktığımız zaman da işverenler de sizin beklentilerinizi öğrenme konusunda kendi kurum kültürlerini geliştirme açısından da büyük fırsat yaratacak. Bugün baktığımız zaman firmalar işçi arıyor, personel arıyor. Diğer taraftan da bizler de iş arıyoruz. Bir türlü eşleşme olmuyor. Bunların nedenlerinden bir tanesi de beklentiler. Kuşaklar arası ayrımlar. Şimdi sizin beklentileriniz firmaya uymuyor. Firmanın klasikleşmiş yönetim anlayışı sizin beklentileriniz için henüz hazır değil. Ama bizler de bu mentörlük programıyla bir arada şirketlerle gençleri bir araya getirerek ortak potada buluşturmak istiyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu organizasyonumuz devam edecek. Yani sürdürülebilir bir proje kapsamında devam edeceğiz. Ortalama her ay bir etkinlik planımız var. Şubat ayında ise yine üniversitelerimiz işbirliğinde muhtemelen yine Kongre ve Sergi Sarayımızda olacak şekilde yuvarlak masa düzeninde her masada üniversite öğrencileri, sivil toplum kuruluşu lideri, işveren ve insan kaynakları profesyoneli içerecek şekilde bir kurgu planlıyoruz. Hedefimiz nedir? Sizlerin iş hayatına hazırlanırken işte sivil toplum kuruluşlarından nasıl faydalanabilirsiniz? Üniversite okurken sivil toplum kuruluşlarına girebilir misiniz? Onlarla bir arada sosyal bir projede yer alabilir misiniz? Bu konu sizler için önemli olacak. Firmaları tanıma açısından önemli olacak. Bugün ve bundan sonraki mentörlük eğitimlerimizin bana göre en cebinize koyacağınız yararı arkadaşlar firmalarla tanışmanız, firmaların profesyonel yöneticileriyle, buradaki sıradanlıktan bahsetmiyoruz. Sizin hedef kitleniz olan işe alım yöneticileriyle buluşmanız.
Yok yok. Çoğunluk çağ değil mi? Çağ sürekli gidiyoruz zaten.
Koray Bey Sima sağlık gelince bize de kalp çekiyor gibi geldi.
Aynen. <laughs> Sürekli gidiyoruz. Bir de biz bu arkadaşlar yeni nesil mentörü ilk Çağ Üniversitesi ile başladık. Yani ilk şeyimiz Çağ Üniversitesi ileydi. Tabii geçen sene deprem olunca mecburen yapamadık hani depremden dolayı ama hani şey istiyoruz. Artık mesela panellere gidiyoruz. İşte panellerde nedir? Bir konu belirleniyor. İşte CV nasıl hazırlanacak? İşte artık o devir biraz bitti gibi. Dolayısıyla artık hani bizler siz dinleyelim. Orada Serkan'ın söylediği çok güzel bir cümle var. Hani sizler şirket adına ama şirketlerden bir şey bekliyorsunuz ama şirketlerin asıl önemli olan sizler ne bekliyorsunuz şirketlerden?
İşletmelerde belirli bir süre çalışıyorsunuz. Orada deneyim kazanıyorsunuz vesaire. Aslında ters mentörlüğün de artık bir zorunlu hale gelmesi gerekiyor. Şu an gerçekleştirilebilir mi bilmiyorum tabii ki bunu ama neden zorunlu hale gelmesi gerekiyor? Biz Oradaki dünyayı, buradaki dünyayı henüz bilmiyoruz. Biz ona biraz kapalıyız. Buna nasıl bir örnek verebilirim size? Bir soba üreten bir fabrikayı düşünelim ya da bir işletmeyi düşünelim. Soba fabrikası var, gayet de ürünlerini yeterli bir şekilde satıyor, devam ediyor. Teknoloji değişti, gelişen dünya değişti. Farklı bir ısınma sistemi çıktı. Ne çıktı? Kalorifer petekleri, kalorifer kazanları çıktı ve ısınma sistemi değişti. Şimdi işletme sahibine dönelim. Şu anda işleri yolunda gidiyor değil mi? Satışlarını yapıyor. Onun için bir sorun yok. Ya benim için önemli değil, ben soba satmaya devam ederim diyebilir mi? Derse ne olur? Karşılaşacağı şey ne olur derse?
Bizimkini oynamadılar.
Birkaç sene sonra yok olmaya mahkum. Uyduramazsam ne olacak? 5 sene sonra, belki de 10 sene sonra da bizim de olacağımız konu bu. Çünkü sizin farklı bir dünyanız var. Lütfen hepinizin konuşmasını rica edeceğim.
Şöyle yaparız. Örnek veriyorum. Sizler bir grubu lojistikçilerden oluşturursunuz. Biz o masaya lojistikçiyi koyarız.
Evet.
Hani bu şekilde gidersek
İK'cılar ayrı masada.
O çalıştay olacaksa daha fazla katılım olsun.
aha, bölüm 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 gidersek süper olur.
O şekilde bölüm bölüm çok güzel olur.
Bazı pozisyonlar var ki hakikaten orada tecrübe istemem. Tecrübe de yok. Onu kazandırmanın maliyetine katlanamazsınız.
Yine bütün şirketlerde yine bazı şirketler. Ama programlar başladı artık. Yine işte bu intern programları, işte Together adı değişebilir.
Hedef kitle direkt.
Enerjisa'nın başka şubesi var. Bunların tarihini kaçırmamak lazım. Yetkinlik bazlı yapıyoruz. Hani nasılsın, işte nereden mezunsun değil de.
Olacaksınız ve hiçbir şekilde de mesleki hayatınızda kullanmıyor olacaksınız. Bambaşka bir şeye evrildi. Mezuniyetinizden çok daha değerli bir şeye sahip olmuş
Evet. Bunda zaman kısıtımız yok. Serbestsiz. Bura bizim olur.
Ya insanlarda Tarsus Üniversitesi deyince bende de oluyordu.
Ne zaman o?
Kendi çok yakın arkadaşım yıllardır ilk yazmadan önce bile.
Şubat'ta mı? Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Kariyer Merkezi Şube Müdürlüğü olarak yapmış olduğumuz programda en önemli hedef kitlelerimizden bir tanesi üniversite öğrencilerimiz. Tabii Büyükşehir Belediyesi olarak gençlere yönelik birçok projemiz var. Bununla birlikte Kariyer Merkezi olarak biz de gençlerin kariyer yolculuklarına destek olacak çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Bugün Yeni Nesil Mentörlük Projesi kapsamında Tersine Mentörlük programında bir aradayız. Bugün 4 tane üniversitenin işbirliğinde totalde 60 öğrenciyle bir arada, 4 tane de şirket yöneticimiz, profesyonel yöneticimizle bir aradayız. Ve kariyer yolculuklarına destek olacak noktalarda kariyer sohbetleri gerçekleştirecekler. Türkiye çapında şu an bir belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak ilk defa mentörlük programı düzenleniyor. Biz bunu her ay sürdürülebilir bir şekilde yapmayı hedefliyoruz. Bunun dışında da Şubat ayı gibi, Mart ayı gibi, yani yılın ilk yarısı diyelim 2024'ün 200'den fazla öğrenciyle iş dünyasını, STK'ları, sivil toplum örgütü liderlerini buluşturarak bu etkinliğimizi geliştirmek istiyoruz. Çünkü aracı firmalarla, mesela danışmanlarla görüşmeleri evet katkı sağlar ama firmaların birinci dereceden yetkilileri görüşmeleri çok daha büyük katkı sağlayacaktır. Kendilerini geleceğe hazırlama konusunda.
Şu anda sürekli gelişen, teknolojik ilerleyen ve her geçen gün biraz daha dijitalleşen bir dünyada yaşıyoruz. Sektörün de buna göre eleman ihtiyaçları var. Öte yandan gümbür gümbür de bir Z kuşağı geliyor. Onların da sektörden talepleri var. Biz bugün burada hem gençlerin ihtiyaçlarını onlara duyuruyoruz, hem de sektörün taleplerini yansıtıyoruz. Tabii burada sektörler de gençlerin isteklerine göre kurum kültürlerini nasıl geliştireceklerine karar veriyorlar. Bu anlamda biz öğrenciler, mezunlar ve sektör arasında bir köprü görevi kuruyoruz. Gerçekten bunun sonuçları kentimize yansıyor. Her geçen gün olumlu dönüşler alıyoruz. Bunun bir paydaşı olmaktan da çok mutluluk duyuyoruz.
Tabii ki bu dijitalleşme ve çağın çok hızlı gelişiminden dolayı artık klasik işe alım süreçleri, klasik bir eğitim modelinin dışına çıktık. Bu sebeple öğrencilerden ya da yeni mezunlardan beklenen çok farklı şeyler olabiliyor firmalar tarafından. Öğrenciler de bunun endişesini taşıyor hem öğrenciyken hem yeni mezunken. Biz bu tarz organizasyonlarla öğrencileri ve profesyonelleri ortak bir noktada buluşturarak aslında onlara daha iyi bir gelecek, onlara daha iyi bir profesyonel yaşam sunmayı hedefliyoruz.
Şu anda öğrenciler mezun olacaklar ve başvuracakları şirketler Mersin'de belli şirketler. Bu şirketlerin birebir yetkililerinin gelip onlarla bir araya gelmesi, sorularını birebir cevaplıyor olması, grup çalışması yapılıyor olması kendileri için önemli. Bizim için de aday veri tabanı anlamında önemli. Şirketimizi, markamızı temsil ediyor olmak çok önemli. Ben kendi adıma bu ortamda olmaktan ve yerel yönetim anlamında Büyükşehir Belediyesi Başkanımızın, işte Giderek yönetiminin ve aynı zamanda Kariyer Merkezi Müdürlüğü'nün, aynı zamanda da üniversite yetkililerimizin bu organizasyonu düzenlemesinden çok keyif aldım. Faydalı olduğunu düşünüyorum. İki taraf için de birbirimize kazan kazan ilişkisinde tamamlayacağız bu süreci ve daha sonraki yine mentorluk projelerinde de devam edeceğiz.
Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Daha doğrusu ikinci sınıf öğrencisiyim. Kendimi sosyal alanda geliştirmeye odaklıyım aslında. Çünkü ikinci sınıf olduğum halde kendimizi sosyal alanda geliştirmediğimizde iş bulma konusunda insan kaynaklarıyla birlikte mülakata girdiğimizde soruyorlar mesela hobileriniz nelerdir, bize ne katabilirsiniz diye. Ben böyle etkinliklerimize çok faydalı olacağına inanıyorum. Ve özellikle bir araya geldiğimiz kişiler bizden çok daha tecrübeli ve bizlere bir şey katabilecek, güzel şeyler öğrenebileceğimiz bir etkinlik diyorum. Çok teşekkür ederim. Biz her sene Sınıf atladıkça yetersizlik hissine kapılıyoruz. Çünkü bilmiyoruz bizden ne istediklerini ve yeteneklerimizi keşfetme konusunda sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu bağlamda hem bizden istedikleri hem de bizim yetersizlik olarak adlandırdığımız şeyi burada aslında birazcık daha deneyimlemiş oluyoruz. Onun üzerine yoğunlaşmış oluyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi gerçekten öğrenci dostu bir belediye. Ben böyle etkinliğe katıldıktan sonra daha da fark ettim bunu.